Bayraktar Sigorta'nın katkılarıyla.
Değerli Ajans Yalova takipçileri, yeni bir spor ajansı programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün çok önemli bir konumuz var. Türkiye Kadınlar Voleybol ikinci Lig playofflarında namağlup bir şekilde şampiyon olan ve adını tekrardan birinci Lige yazdıran Çiftlikköy Belediyespor'u şampiyonumuzu ağırlıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Onurcuğum.
E, turnuvaya, finallere gitmeden önce de en son olarak bize konuk olmuştunuz. E, acaba sürpriz olur mu diye beklerken bir anda kendimizi birinci Ligin içerisinde bulduk. Playoff'taki baştan bir başarıyı değerlendirelim. Ondan sonra devam edelim. Hocam nasıl geçti playoff'lar?
Ee, Onur, aslında yine öngördüğümüz gibi çeyrekte zor bir gruptaydık biz çeyrek finallerde. Orayı rahat e, geçtik sayılır. Hani bir tane üç ikilik maçımız var orada. Ee, onun dışında e, çeyrekte üç iki var mı Onur? Hatırla, e, yarı finalde üç iki var herhalde.
Evet.
Onun dışında yarı final ve finalde, hele final en rahat e, etaptı bizim için. Ee, daha iyi top oynamaya başladık. Ee, çok planladığımız gibi, e, ekip olarak planladığımız gibi düşüş değil çıkışı yakaladık playofflar için. Bu da bizim çok mutlu etti. Hani demek ki doğru bir antrenman planlamasıyla, doğru bir çalışma sistemiyle e, çocuklar çünkü çok iyi top oynadılar, çok iyi adapte oldular. Biliyorsun ki sakat oyuncumuz da vardı. O da hiç aksamadı neredeyse. Gayet birbirleriyle inanılmaz, hani bench'le beraber dışarıdan iç, içeri giren de çok iyi tamamladı. Ee, söylenilen her şeyi yaptılar. Bütün yani öngördüğümüz bütün taktikleri uygulayabildik. Bu da tabii keyifli bir voleybol oldu. Yani yayınlanan maçlarda da seyircimiz de buna çok e, mutlu. Çünkü geri dönütler aldık. E, heyecanla bizi takip ettiklerini, özellikle Yalovalıların ve Çiftlikköy spor severlerin, voleybol severlerin. E, bunu da amacımız bu zaten. Biz hani bu işi bunun için hani spor seven insanlara keyifli dakikalar geçirtebilmek için yapıyoruz. Bu bizi çok mutlu etti.
Hocam finallerden önce, daha doğrusu playoff'lardan önce bir gerginlik vardı ama sanırım herhalde o gerginliği <laughs> üzerinizden attınız e, şampiyon olmakla birlikte. Biraz daha böyle e, rahatladınız değil mi psikolojik olarak?
Şimdi aynen öyle Onur. Biliyorsun ki hani biz aslında birincilik e, tecrübesi olan bir takımız, bir kulübüz.
Evet.
E, oranın hani keyfini, oranın voleybol seviyesini gördükten sonra ister istemez kadın voleybolu e, inişli çıkışlı olabiliyor. Biz tamam bunu öngörebildik ama e, gelişecek farklı e, faktörler ya da sorunları çözebilir miyiz, problemleri çözebilir miyiz düşüncesiyle tabii temkinli olmak. E, benim yapı gereği de biraz böyle e, agresif bir antrenör olduğum için, hani agresif derken disiplinli bir antrenör olduğum için hani her şeyi planlamaya çalışarak gidiyoruz ama çok yardım etti.
Disiplinli diyelim hocam ona.
Yani takımda ablaların olması ve takımın e, genç ve ablalarla beraber müthiş e, bir e, sinerji yakalandı. O da tabii e, Bana çok şey bırakmadı aslında. Sadece planlamayı bıraktı.
Hocam final maçının, daha doğrusu final serisinin son maçından sonra, e, son set sayısını aldıktan sonra neler hissettiniz? O duygu, e, o hisler nasıldı? Onu anlatabilir misiniz?
Ya orada aslında e, bilerek son maç bizim için hani üç sıfır kaybetsek de şampiyonduk. Şampiyon olarak çıkıyorduk. Tamam, lige çıkmak önemli ama biz aslında şampiyon olarak çıkmayı çok istedik. O da oldu. Biz o şampiyonluk sevincini tribünde yaşadık. Bizden önceki maçın üç iki olması, kimin kazanıp kazanmasının bir önemi yoktu ama iki iki olduktan sonra iki takım da puan kaybedince e, biz üç sıfır yenilsek de zaten şampiyon olarak çıkmıştık. E, ama tabii e, hayatımın bugüne kadar hem oyunculuk hem antrenörlük seviyesinde en kolay, e, en rahat maçına çıktım. Yani tabii kaybetmeyi hiç sevmem. Sen çok iyi bilirsin. Hani kaybetmek çok çok e, gerer beni. Ama çok rahattım. Yani e, aslında bizim libero Damla'yla aramızda da espri var dedi. Çok rahatsınız hocam, işte peşin satmış gibi dedi. Vallahi Damla dedim herhalde biraz öyle oldu. E, son maç aslında e, şöyle sadece aynen hani sadece gençlerle hiç oyuna girmemiş, hani daha iki bin yedilerle iki bin altılarla oynamak e, isterdim ama bir de bütün sezon emek verip de maçı o ekiple bitirmek de onlara da e, saygı.
Biraz daha prestij niteliğindeydi sanki hocam. Garantiledik çünkü.
Çünkü hani maç bittiğinde bir, bir alkışlanma, bir e, sevinç olacak. Onlar içeride olsun. Aslında altyapıda çıksa o maç çok rahat olabilirdi. Çünkü artık rakibin de bir şeyi kalmamıştı, hedefi kalmamıştı. E, aslında bizim rakiplerimiz tek tek bireysel olarak baktığında çok tecrübeli iyi oyuncular, antrenörler iyi, köklü kulüpler. Yani e, Salihli'de köklü bir kulüp, İzmir'de S D'de köklü. Tamam, Lima biraz e, daha yeni kurulmuş ama çok güçlü bir kulüp. Yani gelecekte çok ismini duyacağımız kulüplerden bir tanesi bence. E, o yüzden hani bizim grup diğer gruba göre çok daha zor bir gruptu. Mesela bizim e, grupta yarı finalde ikinci çıkan takım o gruptan çıktı. Bizimle beraber Ereğli, Konya Ereğli e, favoriydi. Favoriler zaten şampiyon olarak bitirdi playoff'u.
Evet. Hocam çeyrek final, yarı final ve final serisine baktığımız zaman zaten çeyrek finalde Eskişehir grubunda e, İmamoğlu Belediyesi, Çan Gençlik, Kalespor ve Aksaray ile karşı karşıya gelmiştik. Yarı finalde de e, Havran Fatih Belediyesi Özel Gelişim Koleji e, ve Dost Spor ile e, kozlarımızı paylaştık. Final serisinde de Salihli Belediyesi, Lima Spor ve İzmir D S'yi. Bu baktığımız dokuz maçlık periyot içerisinde sizi en fazla zorlayan takım hangisi oldu?
Aslında üç ikilik Havran maçı gibi görünüyor ama bana göre en kritik maç gelişim maçıydı. Çünkü gelişim maçını üç bir, üç sıfır kaybedersek evimize dönüyorduk. Yani oradan iki set almak zorundaydık. Çünkü bir gün önce, iki gün öncesinde Havran'la üç ikilik bir galibiyetimiz vardı. O maçı kazanmak zorundaydık, gelişim maçını. Ha, üç iki kayıpta yine biz çıkıyorduk gruptan ama üç sıfır üç bir en zor maçtı. Çünkü gelişim koleji, kültürü olan bir kolej. Çocuklar genç, dinamik. Evet, bir gün önce çok kötü top oynadılar. Bu, o yüzden de biz biraz rehavete kapıldık. Hani görüyorsunuz sizin yendiğiniz takım onu üç sıfır çok rahat yeniyor ama e, öngörümüz şuydu. E, çünkü gelişimle biz oynadık. Asla pes etmeyen bir takım. İyi bir takım. Bana göre e, bir sıfır öndeydik. bir bir oldu. E, en zor anlar oydu. iki bir yapana kadar.
Evet.
iki birde de ondan sonra zaten bana göre dokuz maçın en kritik maçı gelişimdi.
Evet hocam, koca sezon yaklaşık olarak bir beş altı aylık bir süreyi kapsıyordu ama siz ligler başlamadan daha iki ay öncesinde yeni sezon hazırlıklarınıza başlamıştınız.
Evet, üç Ağustos'ta başladık biz.
Evet, e, yaklaşık olarak bir yirmi beş tane maç oynadınız değil mi hocam? yirmi beş karşılaşmada yirmi dört tane galibiyet elde etti Çiftlikköy Belediyespor ve e, playoff'larda da zaten namağlup bir şekilde kapattı. Diğer grubun final serisinin diğer e, grubundaki Ereğli Belediyesi'nden bile daha fazla aslında e, set aldığı için final grubunun genel anlamdaki birincisi Çiftlikköy Belediyespor oldu. Bununla ilgili e, neler söylemek istersiniz hocam? yirmi beşte yirmi dört yapmak gerçekten e, büyük bir başarı ve lig sanki biraz daha böyle e, hafif geldi gibi herhalde değil mi hocam? Yani öyle katılır mısınız?
Evet, yani biz baştan beri hani takım kurduktan sonra e, ve takımdaki hani e, enerjiyi de gördükten sonra e, çalışmayı da sevdiğimiz için bizim için e, lig etabı e, kolaydı. Evet, bir tane iki sıfırdan yirmi üç on yediden üç iki kaybettiğimiz bir sürpriz maç var ama olması gerekiyordu herhalde. E, çünkü takımın da maç oynamayınca maç kaybedebileceğimizi gördük. E, ama tabii o maçın şöyle bir özelliği var. Hani bir önce hafta bir önce haftalardan birinde işte bir ağır oyuncumuzun Büşra'nın sakatlık yaşaması. E, gerçi hani içeride diğer onun yerine girenler hiç e, elinden gelenin en iyisini yaptılar. E, ama e, oradan o maçı kaybetmek istemezdik ama o maçta vardır bir sebebi. En azından Zonguldak için, Zonguldak D S için bu işe devam, daha da iyi devam edecekler. Çünkü e, gördük bunu. Şimdiden yatırımlarına, arayışlarına başladılar duyumlarımıza göre ki e, Kanneli'yle görüştüğümüzde de bunu söylediler. Voleybola hizmet olduysa bu, bu mağlubiyet evet bir taraftan üzücü, bir taraftan sevindirici. Çünkü Anadolu'da voleybol devam edecek. Bu bizim en çok istediğimiz şeylerden bir tanesi.
Evet.
Ereğli, evet Ereğli'den daha çok maç kazandık. Ereğli de ciddi bir takım. Çok isterdim oynamayı Ereğli ile. Yani onlar aynen öyle.
Biraz daha dişe diş olurdu herhalde.
Yani e, Ereğli ile çünkü e, tanıdığımız oyuncular var. Ben de şeyi seviyorum. Hani tanıdığım oyunculara karşı önlem almayı ve bu yapıldığında da e, mesela Çam'da da bizim birincilikten oyuncumuz vardı. Salihli'de de bizim birincilikten oyuncumuz vardı. İmamoğlu'nda da bizim birinci, diğer gruplarda da çok oyuncumuz vardı.
Diğer gruplarda da vardı Yalova'da sporcular.
Hani bizde daha önce oynamış. E, bir sene oynayınca onların sen kolunu kaldırdığında nereye vuracağını biliyorsun zaten kendi oyuncun olduğu için.
Evet.
Dolayısıyla Ereğli ile oynamak isterdim açıkçası.
Hocam baktığımız zaman da e, koca sezonda kadın antrenör olarak, baş antrenör olarak siz vardınız. E, benim bildiğim kadarıyla. Final serisinde de, daha doğrusu playoff serisinde de e, bir kadın baş antrenör sizdiniz. Yani voleybola kadın eli değdi, e, kadının fendi erkeği yendi diyebilir miyiz? Onunla ilgili sizin duygu düşünceleriniz neler?
E, playoff'lar için e, hani diye, eşit diyelim Onur ya. Ben hani böyle pozitif ayrımcılık da istemiyorum. Eşit olalım biz. Hem kadın hem erkek. Voleybol bilgimiz, voleybol e, problem çözülsün. Hani voleybol bilgimiz orada konuşsun. E, çalışma sistemimiz konuşsun. Bir hayır, e, İzm, e, Koca, İzmit Cadence, e, İhsaniye'de de iki tane bayan, Gölcük'te vardı.
Gölcük.
İki tane kadın antrenör. Onlar e, da tabii kıl payı kaçırdılar aslında. Onlar da işte e, neredeyse ikinci devrenin yarısına kadar başa baş ikincilik için, tabii şampiyon belliydi diyeyim ben burada.
Evet.
İkincilik için çok uğraştılar ama isterdim kadınların da orada olmasını. Ama ben e, kendimi e, fent olarak değil eşit görüyorum. E, yani erkeklerle kapışırım <laughs> voleybolda.
Evet. Hocam bir yıl aranın ardından tekrardan birinci lige yükseldik. Önümüzdeki sezonun planlamasına herhalde yine erkenden başlayacaksınız. Birinci Lig'de Çiftlikköy Belediyespor'u neler bekliyor?
Biz e, işte Mersin'den döndüğümüzde e, başkanımızı ziyarete gittiğimizde biz bizim hani biz zaten üzgünüz. Belediye başkanımıza tekrar buradan e, başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Annesini kaybetti belediye başkanımız Ali Murat Silpagar. Tabii doğal olarak biz biraz buruk döndük. E, o ama bizi çok e, e, çok sevinçli karşıladı. E, çok sıcak karşıladı belediyenin önünde. Bize işte konuşurken söylediğinde e, başlayalım hemen. E, takımı çok bozmadan bir e, gerekli takviyeleri yapalım ve bu sene için playoff'u zorlayalım e, dedi. E, tabii ki biz şimdi Bursa'da birincilik e, yarı finalleri oynanacak. Oradan biraz e, vakit bulursam ki bulurum inşallah onları izlemeye gideceğiz. E, takımımızı oluşturmaya çalışacağız. E, daha çok böyle çok dağıtmadan. Çünkü biz bu takımla e, iki tane birincilik takımıyla maç yaptık. İkisini de çok rahat dört sıfır dört sıfır hazırlık maçlarında çok rahat yendik. E, ama e, tabii o anki hazırlık maçındaki duyguyla resmi maç duygusu farklı oluyor.
Evet.
Fena değiliz yani bu, bu sezon için. Gelecekte şunu görmek lazım. Rakiplerimiz ne gibi yatırımlar, ne gibi oyuncular alacak. Zaten yaptığı transferlerden kendi ve biz kendi yaptığımız transferle seviyemizi az buçuk görebiliriz yani.
Hocam devre arasında yapılan transferleri zaten playoff'a göre siz e, planlamasını yapmıştınız.
Evet. Ön.
Ama e, yani gördük ki sezon boyunca ve playoff'larda özellikle ligin kat ve kat üstünde bir kadroya sahip oldu Çiftlikköy Belediyespor. Bu mevcut kadronuz ile birinci lige devam edecek misiniz? Yoksa üstüne e, transferler yapacak mısınız? Birinci lig için yeterli mi yani şu an mevcut kadro?
Şimdi mevcut Ya bu sene için yeterliydi bence. Ama şimdi önümüzü görmemiz, evet önümüzdeki sezon dediğim gibi rakiplerimizin yaptığı transferlere göre hani e, yapabiliriz.
Önümüzdeki sezon için.
Ama biz bir iki takviye, e, bazı mevkiler için özellikle bir iki takviye yapmayı düşünüyoruz yani.
Diğer takımlardan peki Süper Lig'den olsun, diğer birincilik takımlarından e, oyuncularınızı izleyen muhakkak ekipler vardır.
Ya, iki, ben, evet.
Herhangi bir transfer teklifi ya da milli takımlara gidecek oyuncu çıkar mı hocam?
Şimdi milli takımlara gidecek oyuncu, on, daha e, milli takımlar yayınlandı. Şu an U on'da, on yedi ve on dokuz için oyuncumuz yok ama bizim kendi yetiştirdiğimiz oyuncular var. Daha önce gönderdiğimiz Çiftlikköy Belediyespor'dan yetişmiş. Ee, tabii daha e, bugün birkaç telefon görüşmesi, işte hocam tutmayı düşünmediğiniz oyuncunuz varsa e, biz onlara talibiz diyen arkadaşlarımız oldu. Ama biz henüz daha oturup buna e, tam olarak hani e, ek, e, ekip olarak daha henüz konuşmadık. Bu tip kararlar, evet son karar belki ben veriyor gibiyim ama biz birbirimize çok danışarak iş yapıyoruz, takip ederek. Çünkü e, benim biliyorsun biraz yoğun hani altyapılar vesaire. E, burada Ruken'de, Turgay Hoca da yani şey e, takip ediyorlar. E, ve az önce dediğin gibi biz devre arasında yaptığımız transferler e, hakkını verdi. Yani çocuklar e, müthiş gücümüze güç kattılar. Ben hep söylüyorum yani beş tane transfer opsiyonumuz varsa üçünü kullanalım, ikisini önümüzü görerek kullanalım. Hangi mevkide ne var ne yok. Geçen de hep bunu söyledim zaten. Önümüzü görmek istiyorum. Takımın durumunu görmek istiyorum. Eksik bir taraf varsa. Çünkü bazen sakatlık, biz Büşra yine söylediğim gibi Büşra'nın sakatlığında çok panikledik. E, o mevkiye Büşra gibi hani Büşra özelliğinde manşeti olan alternatif hani e, kenarda atak olarak gençler ama işte e, belki o gençler Büşra ablasının yaşına geldiğinde ondan çok şey öğrenip de Büşra ablaları kadar olacak ama e, Büşra'nın özellikleri, hepsinin özellikleri farklı olduğu için bizim en önemli e, mevkilerimizden biriydi Büşra.
Alternatifin olmadığını da gördük zaten.
O yüzden transferde biraz daha böyle e, daha böyle akıllı ve daha nokta atışı yapmak isterim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Son vermek istediğiniz mesaj ne olur?
Birincilik e, bizim için e, hayal ettiğimiz bir yerdi. Bu hayalde oldu gerçekten. Yani öngördüğümüz de bir yerdi. Birinci ligi çok seviyorum. Birinci kalitesini çok seviyorum. Birincilikte antrenör yap, antrenörlük yapmayı da hani o seviyede oynamayı da seviyorum. Gerçi bu seneki takımım birincilik ayarında bir takımdı. Ee, ve herkese çok teşekkür ediyorum. Başta e, yine en baştan başkanlarımıza, işte Ali Murat Silpagar belediye başkanımıza, Abdurrahim Solmaz belediye başkan yardımcımıza, e, Ruken Hanım'a, Turgay Bey'e, kaptanımıza, işte staff'a, e, Vener Hoca'ya, Sencer'e, e, en başlarda bize kısa bir süre yardım eden Uğur'a, e, Yavuz Hoca'ya, Zehra'ya. Yani e, ekip olmak müthiş ve ekipte iyi olabilmek, iyi, iyi enerji verebilmek. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Çiftlikköy Belediye Halkına, çiftlik köylülere, Yalovalılara. Çünkü bizim altyapımız çok büyük. Onur sen de biliyorsun. Altyapıda e, şu anda belki iki yüz tane oyuncumuz var bizim. yüz, yüz tanesi en az lisanslıdır bunların. İşte her kategoriye biz birkaç kategoriyle çıkıyoruz. İşte A, B, C, D diye çıkıyoruz. Onların ailelerine hiç yalnız bırakmadılar. Çok desteklediler. Sizlere, özellikle basına, sana, Erdinç'e, herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Tabii en başta benden hiç desteğini esirgemeyen, o onun izni olmadan bu işleri yapamayacağım. Mustafa Deviren'e çok teşekkür ediyorum buradan yani.
Evet e, hocam çok teşekkür ediyoruz. E, tebrik ediyoruz. Birincilikte de artık Süper Lig yolunda başarılar diliyoruz.
Kaç yıl sonra Allah sağlık, sıhhat, ömür versin.
Yani Süper Lig herhalde bu kadar uzak olmaz diyoruz inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
İnşallah. Hak ediyor Yalova bunu.
Bayraktar Sigorta'nın katkılarıyla.